Herkese merhaba arkadaşlar. Günde her gün günde 2,5 dolar para kazanmaya ne dersin? Arkadaşlar, açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Kayıt olurken tam ad diyor Yunus. Artık isminiz ve soy isminizi yazacaksınız. Bir tane kullanıcı adı, e-posta adresi, USDT adresinizi yapıştıracaksınız. Şifre, şifre ve ben robotlamayı, doğrulamayı kodunu geçtikten sonra kayıt olacaksınız. Kayıt olma bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kendi hesabıma giriş yapıp geleceğim. Burada giriş yaparken USDT adresinizi gireceksiniz. Kayıt olurken verdiğiniz USDT adresinizi. Sonra pasaportunuzu, şifrenizi gireceksiniz ve login'e basacaksınız. Hesabıma giriş yapıp geleceğim. Arkadaşlar, hesabına giriş yaptığınızda önünüze böyle bir sayfa açılacak ve kayıt olduğunuzda 5000 GHS gücü verecek size. Ve siz günlük daily earning yani 2,5 dolar kazanacaksınız. Minimum çek, buradan da arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Referans kazancı da mevcuttur arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, günde 2,5 dolar hiçbir şey yapmadan ve çekimleri göstereyim arkadaşlar. Size minimum çekimin ne kadar olduğunu göstermek istiyorum. Şurada geri çekilmeye tıkladığınızda arkadaşlar minimum çekimin 30 dolar olduğunu ve 6 dolarlık bir kesintinin olduğu haberiniz olsun arkadaşlar. Bu şekilde 30 dolar olduğumu, yani yaklaşık 12 gün içinde sizin hesabınızda 30 dolar birikecektir. Bunun 24 dolarınızı dilerseniz Paribu cüzdanınıza, dilerseniz Binance borsasınıza, istediğiniz borsaya da çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Depozito, para yatırmak isteyen arkadaşlar için de depozitoya tıklayalım mesela. Onlar için de anlatalım. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ve değildir. Şu adrese, yani USDT adresiniz BEP20 olması lazım. BEP20 olmazsa ne diyor? Başka bir USDT tutarı gönderirseniz bu siparişin iptal edileceğini unutmayın. Ödemenizi aldıktan sonra hesaba yatırılacaktır. Bu şekilde bir GHS gücü 0.05 dolarlık bir değere denk geliyor arkadaşlar. Buna hesaplarsınız artık. Şu şekilde. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yatırım tavsiyesi değildir. Teşekkürler.